Vallahi anlıyorum tabii, adet böyle. Niyetinizi de söylediniz. Kızımızı layık görmüşsünüz. Sağ olun, var olun.
O halde?
Buna en doğru cevabı kızımız verir.
Estağfurullah baba, o nasıl söz?
Hayatta hep kendi kararlarını kendin verdin. Biz de sana hep güvendik. Buna da tabii ki ilk başta sen karar vereceksin.
Aslında hemen karar vermek zorunda değilsin.
Yok anne, olmaz. Yani benim bir cevap vermem lazım.
Seni dinliyoruz kızım.
Yani inanın nasıl söylenir ben de bilmiyorum. Her şeyden önce bu benim için gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu. Ama ben henüz evlenmeyi düşünmüyorum. Ya yanlış anlamayın. Yani ne Metin'le ne de başka biriyle.